Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan adaylarım, değerli İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli büyüğümüz Mahmut Ekşi abimiz ve tüm dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum. Şimdi sivil toplum örgütün zor bir iş, yapmak zor bir iş. Böyle organizasyonları düzenlemek de zor ama en zoru da buraya çıkıp konuşmak. Bu olmasa böyle birkaç organizasyon daha yapardım. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, beni bilir bazı dostlar. Neden Üsküdar Anadolu bin dokuz yüz sekiz? Ben tarihimize hasta bir kardeşinizim. Üsküdar Anadolu bin dokuz yüz sekiz Spor Kulübü'nün de biraz sonra belki masada da bin dokuz yüz on beş tarihli kupamız orada duruyor. Yani Üsküdar adını taşıyan bence tarihi bir çınar bu kulüp. Futbol oynaması, yani liglerde şurada burada olması çok önemli değil. Bence tarih kokan, tarihi e, üye defterimizi açtığımız zaman ben e, orada Osmanlı'yı görüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu görüyorum. E, bu anlamda hem kulübün ismine sahip çıkmak, hem de bu kulübümüzde işte gençlerimiz burada, onları e, kötü alışkanlıklardan çekip spor yaptırmak maksadıyla ben Üsküdar'ın bu kulübe sahip çıkmasını istiyorum. Üsküdar adını taşıdığı için Üsküdarlılara böyle bir misyon düşüyor maalesef. Ee, tabii gönül isterdi kulübümüz birinci ligde oynasın, ikinci ligde oynasın ama maalesef e, düşme tehlikesi olmayan bir yerdeyiz. O da bir avantaj. Ben tekrar çok zamanınızı almak istemiyorum. Burada siyasi partilerimizin adayları var. Sayın Kaymakamımız e, bir yolcu gönderecek inşallah. Onun da acelesi var. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Kulübe sahip çıkmaya, takip etmeye devam edin lütfen. Hayırlı akşamlar.